Sevgili öğrenciler, hepinize merhaba. Yeni bir yazılı örneğiyle karşınızdayım. Daha önceki videolarımda fen bilimleri dersine ait yazılı örnekleri paylaşmıştım. Bu videomda ise seçmeli bilim uygulamaları dersine ait bir yazılı örneği sizlerle paylaşacağım. Daha çok bakın kazanım odaklı, yani seçmeli bilim uygulamaları dersinin planda yer alan kazanımlarına yönelik sorular olacak. Soru sayımız çok fazla değil ve çok basit sorular aslında. Ancak belki de okullarınızda bu tarz sınavlar uygulanıyor olabilir. Bu tarz sorular soruluyor olabilir. O yüzden sizin kendinizi denemeniz açısından yararlı olacağını düşünüyorum. İsterseniz soru örneklerine hemen bir göz atalım. Birinci sorumuzda başlıyoruz bilim uygulamaları yazılı örneğine. Bilimsel araştırma yöntem ve teknikleri kullanılarak elde edilmiş olan bilgi çeşidi aşağıdakilerden hangisidir? Şıklara bakalım. A. Bilimsel bilgi, B. Gündelik bilgi, C. Teknik bilgi, D. Felsefi bilgi. Şimdi bakın buradaki sorumuza baktığımızda zaten bilimsel araştırma yöntem ve teknikleri kullanılarak elde edilmiş olan bilgi diyor. Tabii ki de cevabımız o yüzden Adana bilimsel bilgi olacak. İkinci sorumuza bakalım. Hayatımızı kolaylaştıran, insanların doğaya egemen olmalarını ve doğayı insan yararına değiştirmelerini sağlayan bilgi çeşidi aşağıdakilerden hangisidir? A. Bilimsel bilgi, B. Gündelik bilgi, C. Teknik bilgi, D. Felsefi bilgi. Evet, buradaki cevabımız ise bakın C. Teknik bilgi olacak. Çünkü bu bilgi çeşidi bakın tam da yukarıda anlatıldığı gibi hayatımızı kolaylaştırıyor. İnsanların doğaya egemen olmalarını ve doğayı insan yararına değiştirmelerini sağlayan bir bilgi çeşidi. Üçüncü sorumuzda devam edelim. İnsanın kendini ve çevresini anlama ihtiyacından doğan, akla dayanan, evrensel ve sistemli olan, kesin sonuçları olmayan bilgi çeşidi aşağıdakilerden hangisidir? A. Bilimsel bilgi, B. Gündelik bilgi, C. Teknik bilgi, D. Felsefi bilgi. Evet, bakın burada kesin sonuçları olmayan bilgi çeşidi diyor, akla dayanan diyor ve çevresini anlama ihtiyacından doğan diyor. Tabii ki de cevabımız Denizli felsefi bilgi olacak. Dördüncü sorumuza bakalım. Üretici yanımızı ortaya çıkaran, sezgilerimizin ve hayal gücümüzün işin içine girdiği, duygularımızın önemli olduğu, ürün varsa da somutlaştırdığımız bilgi çeşidi aşağıdakilerden hangisidir? A. Bilimsel bilgi, B. Gündelik bilgi, C. Sanatsal bilgi, D. Felsefi bilgi. Evet, buradaki bakın verilen bilgileri okuduğumuzda zaten cevabın sanatsal bilgi olduğunu görüyoruz. Beşinci soruyla devam edelim.
Amaçsız, sistemsiz olarak elde edilen, yaşamı kolaylaştırdığı düşünülür. Körü körüne bağlanırsak yanılma şansımızın çok olduğu bilgi çeşidi aşağıdakilerden hangisidir? A. Bilimsel bilgi, B. Gündelik bilgi, C. Sanatsal bilgi, D. Felsefi bilgi. Evet, bakın burada da cevabımız gündelik bilgi olacak, Bolu. Altıncı soruya bakalım. Bilim nedir sorusunun en doğru cevabı aşağıdakilerden hangisidir? Doğru düşünme, doğruyu ve bilgiyi araştırma, bilimsel metotları kullanarak sistematik bilgi edinme, evrenin ya da olayların bir bölümünü konu olarak seçen, deneysel yöntemlere ve gerçekliğe dayanarak yasalar çıkarmaya çalışan, düzenli bilgiler ve nesnel dünyaya ve bu dünyada yer alan olgulara ilişkin tarafsız gözlem ve sistematik deneye dayalı zihinsel etkinliklerin ortak adı. Evet, burada da cevabımız Denizli olacak. Burada bilimin açıklaması yapılmış. Yedinci soruya bakalım. Bilimde hiçbir hipotez veya teori gözlem ya da deney sonuçlarına dayanılarak kanıtlanmadıkça doğru kabul edilemez. Bu ifade bilimin hangi özelliğidir? Mantıksal, nesnel, kesin, olgusal özelliği. Burada bilimin olgusal özelliğinden bahsediliyor diyebiliriz. Cevabımız Denizli. Sekizinci soruya geldik. Bu verilenlerden günümüzde kaç tanesi kullanılmaktadır? Akıllı saatler, akıllı takılar, akıllı bileklikler, akıllı gözlükler, akıllı giysiler. Evet, bunların hepsi de bakın günümüzde kullanılmaktadır diyebiliriz. O yüzden beş olacak cevabımız Denizli. Dokuzuncu soru, aşağıdakilerden hangisi giyilebilir teknoloji sınıfına girmez? Saatler, takılar, bileklikler, kulaklıklar. Burada da bakın takılar giyilebilir teknoloji sınıfına girmiyor. Onuncu sorumuza bakalım. Güneşten kat kat büyük yıldızlar ömürlerinin sonuna gelince sahip oldukları devasa çekim güçleri kendi içlerine çökmelerine ve hangi yapının oluşmasına neden olur? Gezegen, yıldız, kara delik, galaksi. Tabii ki de cevabımız Ceyhan, kara deliklerin oluşmasına neden olur. Gök adaların yani galaksilerin çoğunun merkezinde bulunan yapının adı nedir? Yine cevabımız bakın kara delik olacak, Ceyhan olacak. Evet sevgili öğrenciler, sizlere bu videomda bilim uygulamalarına ait bir yazılı örneği paylaştım. Yeni sınav örneklerine ait videolar gelmesini istiyorsanız kanala lütfen abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlara yazmayı unutmayalım. Hepinize başarılar.